Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyurur ki El hamru ümmül habais, yani içki bütün kötülüklerin anasıdır. Ve bunu duyan İmam Ali radıyallahu anh der ki, bir kuyunun içerisine bir damla içki düşse, o kuyunun üzeri toprakla kapatılsa ve aradan 100 yıl geçse, o kuyunun üzerinde bir ot çıksa, o otu gelip bir keçi yese, o keçinin etini bana getirseler Allah'a kasem ederim ki yemem. İş bu kadar vahimdir değerli kardeşlerim. Ve bunu duyan kardeşlerim, İmam Ali'nin bir nebze hatırı var ise yanınızda, bu gece içki şişelerini yere vurunuz. Yüzünüzü Erhamur Rahimin olan Allah'a dönünüz. Ben şu an için tebliğimi bir nebze de olsa yaptım. Ve tebliğ sırası sizdedir değerli kardeşlerim. Rabbim tesir ihsan eylesin. Rabbim ümmet-i Muhammed'i bu illetten kurtarsın biiznillah. Allah'a emanet olun.